Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları yeni sezon oyunu Arthur Miller'ın klasik eseri olan Cadı Kazanı adlı tiyatro oyununu sanatseverlerle buluşturdu. Yoğun bir katılımla düzenlenen gala gecesinde Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce de bulundu. Başkan Ünlüce tiyatroyu Büyükşehir Belediye personeli ve aileleriyle hep birlikte izledi. Arthur Miller tarafından yazılan ve Türkçe'ye Sabahattin Eyüpoğlu'yla Vedat Günyol tarafından kazandırılan klasik eser Cadı Kazanı, Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Sanat ve Kültür Sarayı'nda gerçekleştirilen gala gecesiyle izleyiciyle buluştu. Küçük bir kasabada yaşanan trajik olaylardan yola çıkan oyun, toplumsal baskı mekanizmalarını ve insan doğasının iyi kötü çatışmasını sahneye taşıyarak izleyiciden tam not aldı. Murat Karasu'nun yönetmenliğinde sahnelenen oyun, Devrim Özderakın, Mete Ayhan, Özlem Baykara, Atakan Celbiş, Derya Daşlı, Ali Eyidoğan, Eda Eğilmez, Mustafa Kılıkçı, Özgür Onan, Serhat Onbul, Savran Perk, Türkü Çetik, Mahide Yumbul, Ayşen Aşkın, Ahmet Barut, Ceyda Onbul, Gamze Kılıkçı ve Kutan Gökkaya'dan oluşan geniş oyuncu kadrosuyla sahneye konuldu. Gala gecesine C H P Eskişehir Milletvekilleri Jale Nur Süllü ve İbrahim Arslan, Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, Eskişehir Sanayi Odası Başkanı Celalettin Kesikbaş, çok sayıda gazeteci, belediye personeli ve sanatsever katıldı. Oyun arasında gençler Başkan Ünlüce'ye yoğun ilgi gösterirken Ünlüce gençlerle fotoğraf çektirdi. Gösteri sonrası sahneye çıkan Başkan Ünlüce, yönetmen Murat Karasu başta olmak üzere tüm oyuncuları tek tek tebrik etti. Gala gecesinde S T V'ye açıklamalarda bulunan Başkan Ünlüce, Büyükşehir ailesi olarak tiyatro izlediklerini söyledi.
Biliyorsunuz Arthur Miller'ın çok eski bir oyunu, aslında on yedinci yüzyılı anlatıyor. Cadı Kazanı. Çok ünlü bir oyun. Bizim de bu sene perdeye geldi. Biz de büyük bir mutlulukla, gururla izliyoruz şehir tiyatrolarını. Bugün bizim için şöyle bir özelliği daha var. Bugün Büyükşehir Belediyesi çalışanlarıyla beraber, Büyükşehir ailemizle beraber izliyoruz. Biz bu dönemde, geçen sene de başlattık bunu. Bazı senfoni konserlerimizi ve tiyatrolarımızı personelimizle, aileleriyle, çocuklarıyla, eşleriyle beraber izliyoruz. O nedenle ben de bugün özellikle katılmak istedim. Tam böyle bir Büyükşehir Belediyesi ailesiyle beraber tiyatro izliyoruz şu an.
Ünlüce ayrıca gençlerin sanata gösterdiği ilgiden dolayı teşekkür etti.
Hem tiyatro hem senfoni biletlerimiz satışa çıktığı andan itibaren neredeyse bir saati bile bulmadan, hatta bazı oyunlarda bu on beş yirmi dakika bile olabiliyor, bitiyor. Ben gençliğe teşekkür etmek istiyorum. Bu sahneleri hiçbir zaman boş bırakmadılar. Kurulduğu günden bugüne kadar.
Eskişehir'in kültür sanat alanındaki konumuna değinen Ünlüce, her hafta senfoni, her akşam tiyatro var Eskişehir'de diye konuştu.
Sahnelerimiz biliyorsunuz yediye sekize çıktı.
En son Genco Erkal'ı açtık Sanat Sokağı'nda. Bu kadar çok sahnesi olan başka bir belediye daha var mıdır bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi hep dolup taşıyor. Haftada bir gün senfoninin konser çıkarıyor olması bile çok büyük bir olay. Düşünün, bir haftalık bir prova ile yapıyorlar bunu. Bu muazzam bir şey. Her hafta senfonimiz var ve her akşam da sahnelerde tiyatro oyunlarımız var.